Fenerbahçe'de bonus Visca. Onyekuru geri dönüyor. Beşiktaş bu kez Fode Koita'yı bitiriyor. Manchester United Sancho yerine Haaland'ı istiyor.
Detaylar videomuzda. Altın Skor'da çekilişler devam ediyor. Bir kişiye tuttuğu takımın orijinal formasını hediye ediyoruz. Katılmak için kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli.
Fenerbahçe'de hedef stoper bonus Visca. Fenerbahçe'de gündem transfer. Şampiyonluk hedefi doğrultusunda ara transfer döneminde takviye yapmayı planlayan Sarı Lacivertler önceliği stopere verdi. Sadık'ın gözden çıkarıldığı süreçte ön plana çıkan isimler Yunan Sokratis ile Mihailidis. Alanya'nın İngiliz savunmacısı Steven Caulker için de girişimlerde bulunuluyor. Ancak Fenerbahçe'nin en büyük arzusu gerçekleşmesi halinde sezonun flash transferi olacak Edin Visca'yı renklerine bağlamak. Yıllardır büyüklerin gözdesi olan ve Başakşehir'den ayrılmak isteyen Boşnak Yıldız Kadıköy'e gelmeye hazır. Fenerbahçe'de Visca'nın alternatifi Ndao. Sağ kanat için önceliği Edin Visca olan Fenerbahçe bu ismin alternatifini de belirledi. Süper Lig'i bilen oyuncular üzerinde duran Sarı Lacivertler Karagümrük'ün yıldızı Alassane Ndao'yu listesine aldı. Birçok kulübün de gündeminde bulunan 24 yaşındaki Senegalli oyuncunun kulübüyle 1,5 yıllık sözleşmesi bulunuyor. Bu sezon 14 lig maçında forma giyen Ndao 4 kez rakip fileleri havalandırdı, 3'te asist yaptı. Sizce Edin Visca mı yoksa Ndao mu Fenerbahçe'ye gelir? Fenerbahçe'den Mesut Özil açıklaması. Özellikle Sarı lacivertli taraftarlarının transferini dört gözle beklediği Mesut Özil için Fenerbahçe cephesinden açıklamalar gelmeye devam ediyor. Fenerbahçe yöneticisi Selahattin Bey gündemde olan Mesut Özil dedikoduları ile ilgili konuştu. Konuşan Selahattin Bey bir taraftar olarak Mesut Özil'i çok istediğini ancak bu transferin mali boyutunun olduğunu belirterek ekonomik olarak kulübe uymayan kimseyi çok isteseler de transfer edemeyeceklerini söyledi. Özil ile alakalı başkanımızın net bir açıklaması vardı. Güzel bir rüya şeklinde. Özil iyi bir Fenerbahçeli ve vatan hasreti çektiğini biliyoruz. Ben bir taraftar olarak isterim ama ekonomik gerçekleri var bu işin. Falcao'nun sahalara dönüş tarihi belli oldu. Kolombiyalı Yıldız 2 aylık aranın ardından Trabzonspor derbisinde formasına kavuşmuş, son 5 dakika süre almıştı. Tecrübeli futbolcu Antalyaspor maçına yine kulübede başlarken devrede kurtarıcı olarak girdi. Ancak 30 dakika dayanabildi. Bir pozisyon sonrası yine sağ adelesini tutan Falcao yanına gelen kulüp doktoru Yener İnce'ye devam edemeyeceğini söyledi ve kenara geldi. 76. dakikada oyundan çıkmak zorunda kalan Yıldız forvet aynı yerden sakatlanırken en az 4-6 hafta oynayamayacağı öğrenildi. Kesin durumu ise çekilecek MR'dan sonra netlik kazanacak. Bu durum ise Ocak ayındaki transfer politikasını da etkileyecek. Galatasaray'ın devrede satmayı planladığı Falcao sakatlığı nedeniyle elde kalabilir.
Onyekuru geri dönüyor. Galatasaray geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında da kiraladığı Henry Onyekuru'yu satın alma opsiyonu içeren bir anlaşma ile kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz sezonun devre arasında kiralandığı Galatasaray'dan yaz aylarında Monaco'ya dönen Onyekuru, Niko Kovac'ın takımın başına geçmesinin ardından sadece 4 maçta forma şansı bulabildi. Şu anda da Covid-19 nedeniyle eşiyle birlikte karantinada olduğu için takımdan ayrı durumda. 1,5 sezon Galatasaray forması giyen 23 yaşındaki Nijeryalı yıldız 2019 yaz transfer döneminde 13,5 milyon euro karşılığında Everton'dan Monaco'ya transfer olmuştu. Galatasaray'dan çifte transfer bombası. Süper Lig'de maç fazlasıyla liderlik koltuğunda oturan Aytemiz Alanyaspor'un orta sahasında forma giyen Salih Uçan için Galatasaray resmi teklifini yaptı. Salih Uçan Galatasaray'ın teklifine olumlu yanıt verdi. Sözleşmesi sezon sonunda sona erecek Salih Uçan'ı devre arasında kadrosuna katmak isteyen Galatasaray Alanyaspor ile görüşmelere başladı. Fenerbahçe'nin geçtiğimiz transfer döneminde kadrosuna katmak için uğraş verdiği ve halen listesinde bulundurduğu Bakasetas için ezeli rakip Galatasaray'ın devreye girdiği belirtildi. Çıkan haberlere göre Galatasaray 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak, Salih Uçan'ın yanı sıra Bakasetas için de Alanyaspor yöneticileriyle görüşme halinde. Beşiktaş bu kez Fode Koita'yı bitiriyor. Beşiktaş'ın yaz transfer döneminden bu yana gündeminde olan ancak sezon başında bonservis engeline takıldığı için transferini gerçekleştiremediği Bengali Fode Koita defteri yeniden açıldı. Beşiktaş yönetimi Kasımpaşa'nın Ocak ayında 1 milyon euro civarı bonservis talebi olduğunu biliyordu. Bu rakamı düşürmek için yeniden nabız yoklayan Kartal, bonservissiz göndermek istemiyoruz yanıtını aldı. Kasımpaşa'da bu sezon 9 maça çıkan Koita 4 gol kaydetti. Kasımpaşa'da çıktığı toplam 108 maçta ise 31 gol ve 11 asist ile oynadı. Sizce Fode Koita Beşiktaş'a gelir mi? Beşiktaş ve Karagümrük arasında Alberto Cerri yarışı. Beşiktaş hücum hattında bir opsiyon yaratmak adına Cerri'yi kadrosuna katmak istiyor. Cerri son dönemde Cagliari'de forma şansı bulmakta zorlanıyor. 2019'da Juventus'tan 9 milyon euro karşılığında Cagliari'ye transfer olan İtalyan golcü bu sezon Serie A'da 5 maça çıkarken toplam 91 dakika süre alabildi. Cagliari'de istediği şansı bulmakta zorlanan ve değeri kısmen düşen golcü oyuncunun takımdan ayrılması bekleniyor. Trabzonspor Berat Özdemir'e nokta koyuyor. Trabzonspor Gençler Birliği'nin genç yeteneği Berat Özdemir için önemli mesafe kat etti. Yönetimin 22 yaşındaki oyuncu için 2,5 milyon euro önerdiği ve başkent ekibiyle anlaşma noktasına geldiği öğrenildi. 10 yaşında girdiği Gençler Birliği altyapısında A takıma kadar yükselen Berat Özdemir 2 kez U19, 11 kez de U21 milli takımında görev yaptı. Ön libero ve 10 numara pozisyonlarda kendisine şans bulan 22 yaşındaki futbolcu Gençler Birliği ile 59 maçta 5 gol, Hacettepe ile 38 maçta 2 gol attı.
Crystal Palace'ın da talip olduğu Ozan Kabak Premier Lig'de oynamak istiyor. Kariyerini Schalke'de sürdüren Ozan Kabak yeni takımının Premier Lig'den olmasını istiyor. Alman kulübü Ozan Kabak'ın ederinin verilmesi halinde genç yıldızın satışına olumlu bakıyor. İtalya Serie A'dan Milan'ın ilgisini sürdürdüğü 20 yaşındaki stoper rotasını Premier Lig'e çevirmek istiyor. Adadan Liverpool ve Tottenham'ın milli oyuncuya ilgisini sürdüğü biliniyor. Öte yandan milli futbolcuya Premier Lig'den son olarak Crystal Palace talip oldu ve Ozan Kabak için 25 milyon pound'u gözden çıkardı. İngiliz ekibinin kısa sürede Alman ekibiyle görüşeceği belirtildi. Sizce Ozan Kabak hangi takıma gider? Manchester United Sancho yerine Haaland'ı istiyor. Manchester United sezon başında transfer için büyük uğraş verdiği Jadon Sancho'yu transfer etme fikrini şimdilik rafa kaldırdı. Çıkan haberlere göre İngiliz ekibi Sancho'nun yerine Borussia Dortmund'dan takım arkadaşı Erling Haaland'ı transfer etmek istiyor. Kırmızı Şeytanlar sezon başında kesenin ağzını açmaya hazır oldukları Sancho için önümüzdeki yaz devreye girip girmeme konusunda oldukça düşünceli. Bir santrafor transfer etmek isteyen Manchester United büyük kulüplerin gözdesi haline gelen Haaland için Dortmund'un kapısını çalacak. 20 yaşındaki Norveçli yıldız bu sezon toplamda 23 gol 4 asist kaydetti.
Bugün sizler için hazırladığımız Altın Skor spor haberlerinin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi davranın, sağlıkla kalın.